Fem-i Muhsin Bölüm üç yüz elli beş, Sayfa bin yüz kırk. Bugün her şey çok büyük sıkıntı oldu. Televizyon kanallarını açıyorsunuz, her şeyde bir süflilik, fecaat, yani kişiye ferahlık verecek bir şey kalmadı. Bugünün tablosu böyle gözüküyor. Hayatta bir ilerleme var ama bu maneviyattaki ilerlemenin hayata olan yansımasıdır. Eğer maneviyatta ilerleme olmasaydı hayat dururdu. Çünkü hayat atom bombası ile bitmiyor. Son resmi velinin hakka yürümesiyle bitecek. Demek ki hayat maneviyata bağlıdır. Gördüğümüz güneş ateştir. Dünya atmosferindeki muhtelif tabakalara çarpınca ışık, yani nur oluyor. Allah nuru ile kendi ilahi gönül noktasını koruyor. Ateş insana ve bazı varlıklara tesir eder ama nura tesir edemez. Nur nara tesir eder. Nar nura tesir edemez. Hazreti İbrahim'i ateş yakmadı. Çünkü ilahi nur sahibiydi. Bir ilham zuhur ettiğinde kendinde bir anormallik zuhur etti diye düşünme. Aksine şimdi normalsin. Gönlüme ilham alıyorum diyor. Peki bugüne kadar ilhamlar nereden geldi? Bu bugünün fevkaladeliği değildir. Biz daima ilham alıyorduk ama farkında değildik. Ancak bugün sana bildirildi ki o ilhamlar Allah'ın sana bir tenezzülüdür. Arapça bilmiyorsun ama Arapça ilham alıyorsun. Bununla Allah'ımız o ilhamlar benimdir ve benim indirmemdir buyuruyor. Sahibin kim olduğunu ispat ediyor. İlham indiren Allah'tır. Bundan önce de ilham alıyorduk. Çünkü aldığımız o ilhamı muhakeme ediyorduk. Hepiniz kendi hayatınızı muhakeme ettiniz.
Bugün ise hayatın hesabı var. Onun için Rabbim ilhamı indiren benim. O senin bilmediğin ilhamları da indiren benim. Bildiklerini de ben verdim. O zaman sen bana bak, öyle yürü. Selamet kazanırsın. Aksi halde kaybedenlerden olursun buyurmaktadır. Allah sana bunu açıkladıktan, gösterdikten ve ispatladıktan sonra hala aynı hatada ısrar edersen, o senin bileceğin şeydir. Eskiden bir dergaha birçok kişi gelir, birkaç kişi yetişirmiş. Yunus Emre kırk sene Tapduk Emre'ye gitti ama o dergahtan Yunus Emre çıktı. Ötekiler de çıktı ama Murat Yunus Emre'ydi. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri aşık bir kişi. Kendisinde birçok ilham zuhur ediyordu. Ankara'dan Hacı Bayram Veli Hazretlerine intisap etti. Daha sonra da kızıyla evlendi. Şeyhi bir müddet sonra onun manevi bir güzellik kazandığını görünce, iki aslan bir posta sığmıyor. Sen burada yapamazsın. Fevkalade bir zatsın. Bir başka yere git. Sözü üzerine İznik'e gitti. Ancak istediği kemalatı elde etmek için Hama'ya, Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretlerinin evladı olan şeyhine gitmeye karar verdi. Karısı yeni doğum yapmış bir durumdayken merkep üstünde kendisi de yürüyerek gitti. Bu fedakarlığı yapan eşi çok ileri terakki etti. Zaten babadan da nur almıştı, kocasından da nur aldı ve ileri terakki etti. Hama'ya şeyhine gelir gelmez Şeyhi Hüseyin Hamevi Hazretleri çocukla hanımı hareme alın dedi ve Eşrefoğlu'na da hoş geldin Rumi dedi ve onu itikafa koydu. Orada kırk gün daima ibadetle ve dünya düşüncesinden soyutlanmak üzere kaldı. Son günlerinde verilen yemekleri yemiyordu. Bunun üzerine dervişler onun için herhalde ölmüştür dediler. Ama şeyhi onun ölmediğini, kırkıncı günde çıkacağını haber verdi. Kırkıncı gün yanına gittiler. Şeyhi, "Ey Eşrefoğlu kalk" dedi. O ise boylu boyunca uzanmış, benzi sapsarı, hiç sesi çıkmıyordu. Etrafındakiler, şeyh boşuna uğraşıyor, bu zat öldü dediler. Ama üçüncü defasında gözünü açtı.
Şeyhim bana kıydınız dedi. Çünkü o öyle bir ilahi alemdeydi ki orada kalmak istiyordu. Şeyhi onu kaldırdı, yemek yedirdi. Ona, ey Rumi, senin işin tamam. Allah sana her şeyi verdi. Burada bazı kişilerin uzun zamanda aldıklarını sana kırk günde verdiler buyurdu. Ertesi günü tekrar yola çıktı. Arkasından bakan şeyhi, ey Rumi, bütün feyzi ilahiyeyi kaptın götürüyorsun dedi. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri Kadiriye'nin birinci piri sanisidir. Hazreti Süreyya, bilen düşer mi şirk-i isyana buyuruyor. Şirk-ü isyana düştüyse onun zaten hakikatten haberi yoktu demektir. Bugünün feyzi başkadır. Bugün biz bir kişiyi kırk gün bir hücreye koymuyoruz. Bugün Rabbimin lütfuyla her taraf çilehanedir. Eğer etrafın rezaletine, dedikodusuna kendini kaptırmıyorsan, kesret içinde daima vahdete gelip Hakk'a iltica ediyorsan, sen zaten daima hücredesin demektir. Daima nefis tezkiyesindesin demektir. Çünkü kötülüğe kaymıyorsun. Bugün Allah'ımızın ihsanı çoktur. Bunlardan istifade edelim. Bize bu sözler tatlı geliyor ama bu noktalara gelmek için ne noktalardan geçilmiş. Seni yoldan çıkarmak için her türlü desise yapıldığı halde sen direndin. O zaman Allah senin onlara kapılmadığının takdirini elbette yapar. Seni güzel bir noktaya getirir. Bugünkü nokta hatmül velayet diyor. Velayetin hatmi nihayet bulmuştur. Hatmetmek ilk günden bugüne kadar bir yerde sırrı velayetin izahı, anlatımı ve ifadesidir. Bu yüzden birçok kardeşlerde tekmil velayet zuhur ediyor. Bir kardeş tanımadığı halde, duymadığı halde gönlünde Beyazıt-ı Bestami zuhur ediyormuş. O zat bu yolda görülmüş son derece ileri bir zattır. Sultanımızın methettiği, iltifat ettiği, güzellikleri olduğunu söylediği bir zatı muhteremdir. Büyük evliyalardandır. Bu hatmül velayet sırrıdır ki bütün peygamberlerde, ki Hazreti Süleyman, Hazreti Şit, Hazreti İdris, Hazreti Nuh ve daha da birçok peygamberde zuhur etmiştir.
Bir kardeşte de Muhtar Ahmet zuhur etmiş. Sevgili Efendimizin ismi Ahmet-i Mahmud Muhammed Mustafa'dır. Efendimiz'e gelinceye kadar tekmil peygamberler bizden sonra gelecek Ahmet isimli peygambere tabi olunuz buyurmuşlardır. Muhtar Ahmet demek her fiilinde serbest demektir. Efendimiz'e ait bir isimdir. Sayfa bin yüz kırk üç.